Şöyle 110. 110 nasıl?
Ya 100 çok da o da bir şey, biraz aşağı aşağı bunu kaç olsun? 100 iyidir, 100 iyidir. Arkadaşlar 4 yıldır Hollanda'dayız ama yani tam yerleştik mi, tam böyle düzenimizi kurduk mu desek yalan olur.
Merhaba arkadaşlar. Nereye geldik? Gördüğünüz üzere biz Ikea'ya geldik.
Canları sıkılmış çocuklar. Bana 35 yıl önceki halimi hatırlatıyorsunuz. Nasıl bir dekorasyondur? Anlayan beri gelsin.
Bak nasıl yiyor. Ver ben bundan yiyeceğim.
Gülsena önce bir tatması lazım, inanması lazım her şeyden önce. Ürün depoda şurada olması gerekiyor arkadaşlar. Fakat bizden önce alan bir tane angut.
Şöyle 110. 110 nasıl?
Ya 100 çok da o da bir şey, biraz aşağı aşağı bunu kaç olsun? 100 iyidir, 100 iyidir. 100, 150. Evet arkadaşlar, Ikea'ya gidiyoruz. Bugün şu köşe hep canımızı sıkıyordu. Biz geldiğimizden beri şu var mesela, saçma sapan bizden önceki kiracının şeyiymiş, küçük buzdolabı kullanıyormuş. Onun için yer yapmış. Bize de demişlerdi ki işte istiyorsanız siz kendiniz kırarsınız diye. Böyle bir saçma bir şey. Biz de işte buraya uygun bir mobilya hep arıyorduk da Ikea'ya bakacağız tekrardan. Bulursak buraya güzel bir köşe ne deniyor Süreyya? Büfesi mi? Büfe gibi bir şey yapacağız. Nasipse bakalım. Hadi gidelim Süreyya Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Nereye geldik? Gördüğünüz üzere biz Ikea'ya geldik. Poşetlerden alın.
Bir tane poşet alın. Bir tane oğlum. Nasıl gençler?
Güzel. Bir sandık yatağı değil mi bu?
Hayaller ve gerçekler gençler. Yani tabii istemek yetmiyor.
Böyle çiçek kapları için alıyorlar. İçerisine çiçeğini oturtuyorsun.
Böyle bir komple bir sistem. Yani değişik, aykırı bir şey. Şunu koymazsın, onun yerine oraya fırını koyarsın diyelim ya da fırını vesaireyi koyarsın. Bak, bak şöyle bir yer, böyle bir şey var.
Ah çekil çekil.
Bunlar tabii ilk defa Ikea'ya geldikleri için sistemi bilmiyorlar.
Reklamlardan biliyorum.
Ha, reklamlardan biliyormuşmuş. <laughs> Süreyyen bak bu da güzel. 330. Bakma bakma boş ver.
Bakmayayım mı?
Bakma vazgeçtim.
Vazgeçtim. Baksana şu dekorasyona.
Aa güzelmiş.
Duvara böyle güzel duruyor.
Bak böyle çocuk odalarında böyle bir fikir olunabilir böyle. Bak ama şöyle bir şey yapmışlar.
Aa evet.
Orta sehpa olarak düşünülebilir mi diyorsun?
Düşünülebilir mi? Biraz alçak tabii.
İyi, iki tane bundan al Süreyya. Olsun.
Şöyle ikimiz karşılıklı koltuk, yanına bir tane kahve. Ne dersin?
Güzel. Ne var? Aa bak Süreyya kitaplık da güzelmiş ha.
Aa, burası çok güzel.
Aa evet.
Ama işte kim bunu monte edecek? Kim uğraşacak?
Sen
Yani işte ben yokum yani öyle bir şeyde. Ha işte ha bak ben bunu diyorum mesela. Vedat'a böyle bir şey alalım.
Bana bak buraya
Şunu tek kişilik.
Ama baba Vedat'ın şeyi o kadar büyük değil ama.
Hayır.
Hayır, odanın şeyi yukarısı çok büyük.
Murat Aydın.
Yani.
Yok yok oluyor.
Bir bak.
Ol buraya da masa koy. Şu masayı oraya koy. İçeride Vedat masasını da buraya koymuş olursun. 279 euro Vedat. Vedat senin sünnetteki altınlarını bozduralım. Bunu alalım.
Hayır, hayır sağ ol. Kitabı.
Aa bak şöyle güzel kitap okumalı köşesi var.
Evet, köşesi var. Mesela hoş geldi bana. Farklı bir
Şurada şuraya 1099.
1099 ama o kadar fena değil.
Hı hı.
Güzel benziyor. Bakayım oturması nasıl? Oo.
Hepiniz oturun bakayım şöyle bir ailecek.
Yok şey çok alçak.
Vedat sen de geç.
Şeyi çok böyle içeriye göçüyor yani. Ranza üstte ranza altına şey.
Aa bak. Bak bunlarda böyle çalışma masaları falan var.
Ben şunu istiyorum.
Kızım bildiğin o klasik böyle büro masası. Sen ne yapacaksın bunu?
Buraya ne koyacaksın hep? Çekil.
Hani böyle Z kuşağı M kuşağısın ama şey yani için ruhun Y kuşağı gibi olmuş.
Yok, içinde ekstra bunu. Gel benim için.
Ne oğlum?
Burası tam benim için. Aa, bak burada güzel.
Orası tam senin için mi?
Evet. Çalışmıyor da maalesef.
<laughs> Oğlum zaten teşhir yeri. Tabii bir gün böyle bir yayıncı falan olursun belki.
Aa burası.
Bak şunlar da kupalar falan.
Aa bunu istiyorum ben. Bunları istiyorum.
Bundan istiyorum, bundan istiyorum. İşte bu bak.
Evet.
Bunun bir rengi falan var mı acaba desen şeyi?
Aynen ya. Rengi olsaymış güzel olurmuş.
Bunun bir ölçülerine bir tutsana, bir ölçülerine bakayım ben.
Olur.
Şuna bir bak bakalım Vedat.
Ben bunu çöpe
Bu 179 bak aslında olabilir.
Nadir yalnız susuz kalıyorum telefonda.
Sanki bu olur gibi duruyor ya.
Süreyya Hanım'ın telefonu biterse inşallah. Bu da güzel aslında. Bakayım.
Ama 280.
Yo, fiyatı değil, ölçüsü nasıl? Ha. Bak 47 santim tamam, derinlik olarak iyi. Bu da olabilir aslında. O mutfağın ön kısmında belki bu olur. Bak. Bunun bir fotoğrafını çek. Şeyi de çek. Şu kodunu da çek istersen.
Hangisini alacaksınız? Bunları mı? Şunu mu?
Ya camlı veya camsız artık aramızda kendimiz tartışacağız. Ben camsız olmasını tercih ederim. Evimdeki çocuklar küçük, büyümüş gibi gözükseler de hala küçük. Değil mi? Küçüksünüz değil mi gençler?
Ya biz büyüdük artık.
Ya ben onu öyle bu kadar genişliğinde bir mutfak oldu mu yetiyor yani bence.
Olur, olur, olur.
Bak tek yazıyor.
Ha? Olur inşallah.
İçeriye bak yazıyor.
Böyle geniş bir mutfak için böyle geniş bir ev lazım.
Her ne böyle her şey.
Bak onu alırsan böyle bir şey de yemek salonu da olması lazım. İnsanlar çoğu genelde yalnız yaşadığından ya da yaşlandığında yalnız kaldığından maalesef böyle küçük buzdolabı tercih ediyorlar. Neden diyeceksiniz? İşte bizim evde bizden önceki oturan yaşlı teyzemiz yalnız başına yaşıyormuş. Öyle büyük buzdolabı bana gereksiz diyerekten kendine küçük buzdolabı için yer yaptırtmış. Sen diyordun ya hani sandalye çeşitleri yok diye, al sana sandalye çeşitleri.
Evet.
Şuraya bak, bin bir türlü sandalye var ya.
Ramazan için hep istiyoruz.
Arkadaşlar 4 yıldır Hollanda'dayız. 4 yıldır Süreyya Hanım bir adam böyle adam akıllı bir tas alamadı. Yani aldığımız taslar bir türlü içine sinmedi. Belki böyle sadece 5-6 kez tas için, yani böyle çorba kasesi mi diyeyim, tas mı diyeyim, ne diyeyim artık. 5-6 kez alışveriş yaptığımı bilirim. Aldıkları bir süre sonra içine sinmiyor. Ya sonunda bunlara mı kaldın?
12. Nasıl? Güzel mi?
Canları sıkılmış çocuklar. Bana 35 yıl önceki halimi hatırlatıyorsunuz.
Ikea'ya gel. Anneniz babanız küçüklerin gelmeyeceği bir yer.
Gerçi 35 yıl önce hikaye yoktu ama.
Gelmeyin. Hadi.
Anlıyorum, anlıyorum gençler. Anlıyorum. Sizi çok iyi anlıyorum.
Aslında güzel bir yer gezilecek ama güzel bir yer ama gezilecek.
Çocuklar heves edip gelmesin. Anne baba için iyi. Sonuçta onların evleri, onlar alacak. Alacaklarını.
Niye? O evde siz de oturuyorsunuz.
Evet ama siz dizayn ediyorsunuz. Biz dizayn ediyoruz.
Hayır, ben dizayn ediyorum ama ben parama göre dizayn ediyorum.
Bak.
Burası yatak şeyleri böyle. Yatak odası için takımlar. Böyle komodin falan diyordun ya, bak uygun bir komodin falan varsa belki fiyat da uygunsa, bütçemize uyarsa alalım bence.
Evet.
Nasıl bir dekorasyondur? Anlayan beri gelsin.
Çocukların yatağının üzerine mi diyorsun? Ama ranzaya olmaz da şey olur.
Yok yok, yatağın üzerine değil. Masalar.
Vedat'a olabilir bak.
Ben hep
Vedat'a olur bu.
Ha, o da olabilir.
baba Vedat, hep Vedat.
Masaların üzerine de olur. Hani şurada çalışma masası, üstünde böyle kütüphane gibi.
Ha. Fiyatı ne?
Dolap güzel geldi.
292 eurocukçuk.
Yani biz de yapabilir miyiz?
Ölçülerine bir bak. Hayır yaparız. Niye yapamayalım ya?
Aslında yapılabilir yani.
Baba bir şey söyleyeceğim. Burada sadece Vedat yaşamıyor.
Evet.
Biz de yaşıyoruz. Bizim odayı bir kere yapın Allah. Bana hiç böyle
Sizin odaya bir yaptığımız yatırımı biraz da Vedat'a yapmamız lazım. Önce kusura bakma canım.
Sadece boya lazım.
Gençler bakın böyle odalar da var.
Şu şekilde. Bu şöyle bana.
Aha bak işte. Murat Bey.
Heh.
Benim Vedat'ın odasına düşündüğüm şey bu. Yukarıda yatacak, aşağıda oturma odasında misafirlerini ağırlayacak.
Evet, pembiş pembiş. Pembiş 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 pembiş.
İyi de Süreyya bu çok büyük. Bir odanın tamamını kaplar. Yani kapıdan giremezsin.
Tabii ki bunun bir ebatı büyük. Onu istemiyorum. Böyle model anlamında demek istedim. Tarzı yani bu şekilde.
Üstüne bir televizyon olsun.
Onun yerine şöyle Hafsa'ya çatı katına böyle bir şey koyalım Hafsa'ya. Bütün dünyası orası olsun.
Ama
Evet, ben kış.
Bak şöyle.
çatı girmeden önce perde de
Çatı katında yükseklik bu kadar yüksek değil canım benim.
İşte çatı katını yaptırırsan bir gün once upon a time.
<laughs> Ha.
Ikea'nın şu meşhur restoranı var. İşlerinden bazı şeyler yenebiliyor diye biliyorum. Bakalım. Belki patates matates falan varsa. Çocuklar zaten onu sever. Bir bakalım. Süreyya Hanım.
Kilit gördüm. Yani kadın da şey.
Nerede Frit?
Var var, alıyorlardı.
Dur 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 koy onu şeyden sonra.
Yere düştü.
Tamam, bir şey olmaz, oraya koy. Heh.
Burada da aynı şeyleri satıyorlar herhalde.
Şu anda çocukların aşkıyla bir şeyler aldık.
Bir şeyler aldık.
Şu vegan.
Garip. Şu vegan bir tane
Şurada somon,
Aynıymış
şeymiş.
frites.
buradaki.
Aha. Tatlılar orada herhalde.
Fritz.
Bir de burada var işte aynısı baba.
Tamam şey alalım. Sıraya girelim, ödeme yapalım.
Aha neyse.
Hadi bakalım.
Şurada.
Evet, süper baba çocuklarına <laughs> şu anda bu şekilde.
Normal yerde şey masa ile yukarıda mı?
Yavaş yavaş yavaş. Şuraya da oturabiliriz anneciğim bak. 5 kişi otururuz hem. Bir tane sandalye çekeriz, problem olmaz. Hadi bakalım.
Bak nasıl yiyor.
Ben bundan yiyeceğim.
Gülsena önce bir tatması lazım, inanması lazım her şeyden önce.
Çok güzel.
Güzel güzel bence de.
İyi afiyet olsun, hadi bakalım. Yemeğimizi kendimiz götürüyormuşuz. Şurada raylı sistem hem de. Böyle.
Ne de tamam.
Tövbe estağfurullah.
Abi talihsizlik mi diyelim, kısmetsizlik mi diyelim. Yani asıl almak istediğimiz ürünün, bakın ne oldu, başımıza ne geldi. Ürün depoda şurada olması gerekiyor arkadaşlar. Şu ürünü alacaktık. 3 parça paketlenmiş. Fakat bizden önce alan bir tane angut, çok affedersiniz burada bu kelimeyi kullanmak istemezdim ama burada 2 numaralı parçadan herhalde 2 defa almış. Yani bir ürünün 2 numaralı parçasını 2 defa almış olsa gerek.
1 var, 3 var ama 2 yok arkadaşlar. Şeye de sordum, elemana da sordum. Sanırım dedi bir yanlışlık oldu. Daha önce bir müşteri herhalde 2 numaralı paketten 2 defa almış, yanlışlık yapmış olsa gerek dedi. Yani sen kalk şuraya 40 kilometre geldim şunun için. Maalesef ama ürün sadece bir parça eksik olduğu için yokmuş. Adam dedi ki perşembe günü gelir dedi de ben perşembe kardeşim buraya zırt pırt gelemem ki. İnternet üzerinden sipariş edebilir miyim dedim. İnternet üzerine baktı. O da dedi gri renkli olanı var dedi. Ben beyaz arıyorum halbuki. Yani çok canım sıkıldı. Ta buraya kadar geldik. Beğendik. Bir ürün seçtik. Ama maalesef istediğimiz ürün yok. Nedir bu benim talihsizliğim? Anlamadım, bilmiyorum. İmtihanım. Hayırlısı vardır, bunda da bir hayır diyelim. Gezmiş olduk çocuklarla. Evet arkadaşlar, yine Ikea'dayız. Biliyorsunuz bizim kaderimizde bir şeyi böyle ilk gittiğimizde tek atışta almak yok. Aynı şey daha önce süt alırken de başımıza geldi. 3 defa, 3. denemede süt aldık. Bu sefer de Ikea'dan biliyorsunuz geçen, yani aslında bu videonun devamı şeklinde olacak ama biz şu an Vedat'la tekrar Ikea'ya geldik. Niye geldik? Daha önce geldiğimizde maalesef aradığımız ürünün bir parçası yoktu. Burası da bayağı bir uzak. Biz Vedat'la bir Rotterdam gezisi yaptık. Rotterdam'a gittikten sonra dönüşte dedim tekrar uğrayayım, bir daha şansımı deneyeyim. Şu an tekrar Ikea'ya geldik. İnşallah ürünümüzü buluruz. Tekrardan hızlıca alıp çıkacağız çünkü aslında yol yorgunuyuz. Umarım kötü bir sürprizle karşılaşmayız. Değil mi Vedat?
Evet.
Vedat da bayağı yoruldu. Bu sefer kötü bir sürpriz yok. <laughs> Aa, Vedat. Vedat sen önde oturacaksın mecbur bunu koltuğa sığdırmak adına.
Böyle. Doğru.
2 numaralı parça gelmiş.
Ay.
1, 3. Şimdi 2 kaldı.
Oh be. Sonunda geldiğimize değdi.
Harbi.
Arkadaşlar 4 yıldır Hollanda'dayız ama yani tam yerleştik mi, tam böyle düzenimizi kurduk mu desek yalan olur. İşte evde şifonyer eksiğimiz vardı bizim yatak odasında. Şurada bir tane uygun fiyata bir şifonyer vardı. Aslında istediğimiz şifonyer biraz başkaydı ama artık Süreyya Hanım idare etsin. Onu bulamadım. Şimdilik bunu alayım. En azından şifonyer eksiğimizi de gidermiş olalım. Son bahçemiz için bir terlikleri koyacağımız bir metal bir raf arıyorduk. Onu da buldum. Şimdi onu alacağız. Yani gelmişken bunları alayım bir tekrar tekrar gelmek istemiyorum buraya. Artık onu da alıp öyle çıkacağız. Yani böyle işte 4 yıl olur. Yeni bir ülkede yeni bir yaşam düzen kurmak kolay değil. Yani yıllar geçse de bazen hala eksiklerinizi gideriyorken kendinizi bulabilirsiniz. Kolay değil düzen bozmak, yeniden düzen kurmak.